Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kantinden aldığım bu şeyi deneyeceğiz. Yani küçüklüğümden beri var mıydı hiç bilmiyorum. Yani yeni mi çıktı hiç bilmiyorum arkadaşlar. Fakat ben bunu yeni aldım. Hiç uğranırdım bir yemeğe falan. Tadının güzelliğine falan bakacağım. Yani yemedim arkadaşlar orada. Geldim. Geldim buraya, yemedim orada. Evde yerim diye düşündüm. Bakın böyle bir şey. Şimdi açalım. Donut gibi arkadaşlar. Bu arada ben bunu kantinden aldım. bir liraydı. Wow. Güzel gözüküyor. Ama donut gibi gözükmüyor. Bakın arkadaşlar böyle. Kırıldı. Bakın böyle bir şey. Arkadaşım almıştı bunu ama arkadaşımınkinin üstü pembe çıkmıştı. Tekrar geldim arkadaşlar. Çok şeydi tadı. Yani şurasından baktım arkadaşlar. Isırmadım, dökülmüş. Orayı yedim. Şeker hastası olan asla denemesin. Çok şekerli. Ben de şekeri pek sevmem. Şimdi beraber deneyeceğiz. <clears throat> Atayım mı ağzıma sizce? Güzel. Arkadaşlar. Güzel oldu ama öyle aha, ahanlı şahanlı böyle vay çok güzelmiş falan yenilecek kadar değil. Sadece güzel deyip geçeriz. Çok güzel falan değil. Sadece güzel deyip geçinir yani. Bana göre. Böyle. Benimkinin üstü pembe çıkmadı. Çok üzgünüm. Arkadaşlar yarın da bir tane daha böyle kantin serisi gelecek. Ee, bir tane daha alacağım. Eski yeni ürünler hiç fark etmeyecek. Öyle alacağım. Evet, hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.